Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere insanlara güzel görünmeniz için yapılacak olan bir işlem hazırlıyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bir bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde bu güzel olumlu sonucu göreceksinizdir. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Ercüment Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Sizlere bir ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Sorunun, problemin nereden geldiğini çözelim. Ona göre ayrıntılı bir şekilde işleminize yardımcı olurum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Eğer evinizde bir muska bulduysanız ya da olumsuzluklar gerçekleşiyorsa evinizin arınması için sizlere bir işlem anlatıyorum. Bu hazırladığımız kağıdı evinizde güzel bir yerde saklayın ve evinizin içindeki bütün büyü, muska hepsi ortadan kalkacaktır. Öncelikle ekran görüntüsü alın. Daha sonra ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın ve bu şekilde evinizde saklayın. Aynı zamanda bana ücretsiz yıldızname bakımı yaptırabilirsiniz. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Burada sorunun nereden geldiğini, ne şekilde olduğunu buluyoruz. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.